Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün bilin bakalım yine kiminleyim? Ve bugün kimin konserine gidiyoruz Azroş'um?
Teoman'ın.
Senelerdir istiyorduk. Bir türlü kısmet olmadı. Artık bu sene kesin gidelim dedik. Sonra ben işe girdim. Onda da çalışma saatlerim 11-8. Yani akşam 8'de işten çıkmam gerekiyor. 8'e çıkınca da 9'daki konsere yetişemiyoruz. Cuma günüydü konser ama bizim şansımıza
Cumartesiye de yoğun istek üzerine konser oldu ve şansa şey oldu. Cumhuriyet'in 100. yılına özel %29 indirimle çok önlerden bilet alabildik. Arkadan alacağımız fiyatına. Güzel oldu.
evet. Evet, yani 5. kategoriden alacaktık biz. Aynı fiyata 2. kategoriden aldık. Ya inşallah öndeyizdir bayağı, öyle umut ediyorum yani. Şansımıza. Çok heyecanlıyız. Umarım güzel geçer. Şimdi yemek yiyeceğiz, hazırlanacağız, sonra çıkacağız. Ya arkadaşlar işte öyle. Biraz daha yemek yerken konuşalım dedik. Bu arada ben işe gittim geldim. O yüzden makyajımı silmedim ama biraz daha silip yeniden süreceğim. Bu bilgiyi niye verdim bilmiyorum. Alın bu bilgiyle ne yaparsanız yapın.
Ben sabahtan beri yoldayım işte, dolanıyorum.
<laughs>
İstanbul turu falan yaptım. Kendi kendime.
36 T muhabbetini anlatsana. Hep böyle oluyor ama.
Şimdi ben işte arkadaşımın yanına geçtim. Oradan dedim ki hani oradan geçeyim falan filan yaptım. Ondan sonra dediler ki bana 36T gidiyor. Tek vesait işte 10 durak hemen gidersin falan. 20 dakika bekledim galiba ben otobüs. Belki de yarım saat bekledim. Sonra gittim işte metroya bindim, başka otobüse bindim. Tam geldim bizim durak, kafamı kaldırdım. Bir baktım önümde 36T. Hani neden? Tam olarak neden? Neyse, sinirlenmeyeceğim.
İstanbul.
Evet. İstanbul sıkıntılı.
Ay boğazımda kalıyordu.
Dikkat et.
Dikkat et bebeğim. Evet, hazırlandık. Şimdi Azra ile birlikte birer double Türk kahvesi içiyoruz. Kendimize gelmek için enerji topluyoruz. Azra'nın size küçükken gittiği TEOMAN konseriyle ilgili anlatmak istediği bir anısı var. Anlatsın da dinleyelim bakalım neymiş.
İlk kez işte 2019'da gittim ben TEOMAN konserine. O zaman da böyle yine aşıktım tabii ki kendisine.
TEOMAN fanı tam benden daha fazla fan bu arada. Ben Emircan'a nasılsam.
Evet. O zamanlar konser sonunda bu gitar çalınan şey var ya, pena mı diyorlar. İşte ondan vermişti birine ve o kişi şansa benim en yakın arkadaşlarımdan bir tanesiydi.
Penaydı galiba.
Kıskançlığımdan kudurdum. Hala kuduruyorum, evet, ağlamıştım.
Ağlamış. <laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim bu arada. O yaşa göre bence çok normal. Hani bugün olsa ağlamaz bence.
Evet.
Üzülmez de, hani mutlu olur sadece ona verilse ama ağlamazsın ama o yaştaki bir kız için üzücü bir hikaye.
Evet. Evet. Çok kırıcı.
Neyse, bu da böyle bir anımızdı. Biliyorsunuz biz anılarımızı anlatmayı çok seviyoruz videolarda. <laughs> Öyle birazdan çıkacağız evden. İnşallah gidene kadar yağmur yağmaz. Hava yağmurlu gösteriyor bu arada. Kaç gibiydi? 10 gibi falan yağmurlu gösteriyor.
Aynen.
Bir de açık havaya gidiyoruz Harbiye'ye. Yani orada bir de TEOMAN o yağmurun üstüne İstanbul'da Sonbahar şarkısını söylerse mükemmel olmaz mı?
Ay. Evet, gerçekten.
Ama o kadar saçımızı makyajımızı yaptık. Böyle bir saat bir yağmasın.
Aynen, sonra yağmur.
Ondan sonra <laughs> Allah'ım ya. Öyle yani. Şimdi kahvelerimizi içip konuşamadım. Çıkacağız.
Otobüs yolculuğumuzu bitirdik ve şimdi Harbiye'ye doğru yürüyoruz. Çok heyecanlıyım ve aşırı korktuk otobüs gelmeyecek, yetişemeyeceğiz diye. Ama indik çok şükür.
Ben yakacağım bir şeyleri.
Yerimizi bulduk, oturduk ve tam olarak tahmin ettiğimiz gibi öndeyiz. Harikulade bir yerde oturuyoruz ve çok mutluyuz. Şimdi size göstereceğim ne kadar yakın oturduğumuzu. Çok heyecanlıyız. Evet, mesafemiz bu kadar arkadaşlar. Şurası sahne. İnanılmaz bir şey başımıza geldi. Şarıl şarıl yağmur yağıyor. Şemsiye açtık. Deli gibi ıslanıyoruz şu an. Dehşet ıslanıyoruz.
Çeviremedim ki.
Son halimizi çekmeseydim asla olmazdı.
Biraz içeride bilmem kim Bir saat, 2 saat bekledim, herif hep dolu.
Buradan dağıttılar. O kadar yağdı ki.
Benim de kafamın tası attı lan herif kendini ne zannediyordu?
Bütün kombin boşa gitti. Gerçekten.
Sanki en yorgun türündenim insanlığın. İnanmayan artık hiç kendine. Geleceğin huzuruna durmak için bir neden ararım. Yanarım bir sigara gibi küllerim dağılır. Gönlümü yaşamadan öldüm. Vura vura limon oldum. Ona buna dert oldum. Ona hiç sarılmadan şimdi ölmek istemem. Kalbime dokunmadan hadi al götür beni.
Sahilden sessizce.
Bu hayatta bizi böyle yakamızdan tutacaksa hadi böyle yaşa derken kalbimize sormuş mu? Biriktirirdim Her filmden, kitaptan bir rol seçerdim. Prensip diye gelirse ölüm makyajsız gezmezdim. Tanırsanız beni.
Evet, gün sonuna geldik. Sesimiz tabii ki yine gitti Azra.
Evet.
Ve göreve gidiyor gibiyiz. Herkes şu an yağmurlukla böyle şeffaf şeffaf dolaşıyoruz. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yağmurun ayrı bir tadı oldu ki beni tanıyanlar bilir, yağmura bayılırım. Ayrı bir tat kattı bence. Şimdi otobüs durağını bulacağız. Ondan sonra da eve gideceğiz. Çok keyifli bir akşamdı bence. Azra'yla iyi ki gelmişiz diyoruz.
Evet, iyi ki. Tüm dertlerimden arındım.
Evet. Şimdiden videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.